Alevi Bektaşi geleneğinin en kritik kırılma noktası, Ali sevgisinin zamanla Ali'yi insandan çıkarıp ilahi bir varlığa dönüştürmesidir. Sevgi güzeldir ama kutsallaştırma tevhidin çizgisini kırar. Ve bu kırılmanın en sembolik ifadesi şu mitolojidir. Ali nurdandır, insanlar topraktan. Bu cümle tek başına Kur'an'ın bütün antropolojisini çöpe atar. Kur'an ne diyor? Sizi topraktan yarattık. İstisna yok, ayrıcalık yok. Ali hariç diye bir dipnot yok. Ama mitoloji bunu kabul etmez. Çünkü mitoloji insanı büyütmeyi sever. İnsan büyürse hikaye büyür. Hikaye büyürse otorite de büyür. Peki nurdan yaratılma iddiası nereden çıktı? Tarihi kaynağı Kur'an değil, hadis değil, sahabe rivayeti değil. Tamamen tasavvuf sonrası menkıbelerin ürünüdür. Bu iddia üç sonuç doğurur. Birinci, Ali'yi üst insan yapar. Artık Ali diğer sahabe gibi olamaz. İlahi dokunuş taşır. Bu da gaybı bilir, kalpleri görür, ruhlara nüfuz eder tarzı aşırı iddiaları doğurur. İkinci, peygamber ile aynı seviyeye getirir. Çünkü peygamber için bile nurdan yaratıldı ifadesi Kur'an'da yoktur. Ama Ali'ye verilir. Böylece Ali bir nevi kainatın gizli merkezine dönüştürülür. Üçün tevhid çizgisini bozar. Nurdan yaratılmış bir üst varlık ile topraktan yaratılmış sıradan insanlar arasında ilahi bir fark oluşturulmuş olur. Bu fark büyür büyür büyür. Sonunda Ali'ye dua etmeye, ondan medet ummaya, Ali yetiş demeye kapı açar. Kur'an ise bu çizgiyi paramparça eder. Ben ancak sizin gibi bir beşerim. Bu peygamberin cümlesi. Yani en üstün model bile beşerken Ali'ye nasıl ilahlık kıvılcımı yüklenebilir? Bir de modern versiyonu var. Ali enerjidir, ışık varlığıdır, kainatın frekansıdır. Bu artık din değil, New Age tasavvufudur. Alevi kültürünün içine pop mistisizm karışınca Ali tamamen fizik ötesi bir form alır. Sonuç, Ali sevilirken Ali'nin mesajı, tevhid unutulur. Ali'nin en güçlü sözü şudur: Ben Allah'ın kulu ve Resulünün kardeşiyim. Yani Ali bile kendini kul olarak tanımlarken insanlar onu ilahlaştırır. Bu sadece mantıksızlık değil, tevhidi gölgeleyen bir duygusal taşmadır. Son söz, Ali'yi sevmek güzel olabilir. Ama Ali'yi ilahlaştırmak, Ali'nin öğrettiği tevhide ihanettir. Nurdan yaratılma miti ise bu ihanetin en parlak paketidir.